We must definitely get permission from our family. Ailemizden mutlaka izin almalıyız.
We mustn't share our personal information. Kişisel bilgilerimizi paylaşmamalıyız.
We shouldn't share our passwords. Şifrelerimizi paylaşmamalıyız.
We must follow trusted sites. Güvenli siteleri takip etmeliyiz.
We shouldn't do cyberbullying. Siber zorbalık yapmamalıyız.
We shouldn't play games that are the wrong examples. Yanlış örnek olacak oyunları oynamamalıyız.
Not write in sentences that we cannot say in people's face on the internet. İnsanların yüzüne söyleyemeyeceğimiz şeyleri internette de yazmamalıyız.
We must communicate respectfully. Saygılı iletişim kurmalıyız.